Merhaba arkadaşlar, bugün size Eyes Horror Game videosu çekeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Zorluk zor. Charlie. Charlie ve Köşk. Hadi bakalım başlayalım. Charlie ve Köşk. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Demin kaliteli video attım diye zaten internetimiz yatak gibi. Öyle bir yavaş ki video çok uzun sürüyor atılması. Siksinler böyle interneti. Bakın zorluk. Aa doğru, Karasuer'de şey vardı. Neydi adı? Charlie. Şimdi bir yer eksik kalmasın bakmadığımız. Charlie geliyor. Buradan gelebilir. Tamam, devam edelim. Geliyor mu? Geliyor mu? Ananı sikeyim. Vallahi geldi. Bir dakika oldu videoyu çekeli değil mi? Evet, bir dakika oldu. Şimdi buradan devam ederek. Bir dakika. Hassasiyet. Charlie nerede bakalım. Yok herhalde. Avradını sikeyim. Kaç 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 kaç. Vallahi siker götümüzü. Kaç. Çok riskli lan. Baksana ne kadar hızlı geliyor. Şerefsiz. Neyse. Bir bakalım nerede bu. Vallahi gelir falan ağzımıza. Hadi git. Ananı sikeyim. Vallahi yanımızda. Aman aman gelme sakın. Oo dibimizde kaç. Ananı sikeyim. Vallahi dibimizde. Şerefsiz evladı. Tamam, yine başladık. Yok mu harita hileli arkadaşlar? Şey hileli, harita hileli. Yok mu harita hileli? Çünkü istediğim haritayı oynayamıyoruz. İstediğimiz karakterleri oynayamıyoruz.
Tamam. Her ne yaraksa susmamın nedeni susmaktı. Böyle devam edelim. Hop diye. Tamam, yok. Aa, buraya geçmişiz. Demin gördünüz ne oldu ha? Vallahi gördünüz demin ne oldu. Bak yine buradan gelmesin de. Hop diye hemen girdik. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Umarım video bulanık değildir umarım. Bir bakalım. Bu nerede? Aa, gene geliyor. Hadi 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 hadi. Aa, yukarıda bu. Nasıl olacak arkadaşlar bu iş? Bir dakika şöyle izleyelim. Aa, göz hileli. Ananı sikeyim. Vallahi sikecekti götümüzden ha. Aman aman çok dikkat edelim. O aşağı indi. Yok attık, yok attık, yok attık. Vay orospu çocuğu vay. Bizi sikmekte kararlı ha. Allah bizi sikmekte kararlı. Avradını siktiğimin. Ödümü patlattı ha. Göz makinesi gelsin. Bakalım telefona tıklayak çalsın. Ama kasıyor ya. Ananı sikeyim. Bir dedim geldi birden. Benle macera yaşamayı seviyorsanız yorumlara yazın, bileyim yani. Ona göre bir video hevesim gitmesin. Nerede bu ya? Neyse biz hemen geçtik. Şimdi bu kahpeçelli bizi bitirmekte kararlı ve video çok donuyor. Video çok donuyor. Tamam, toparladık. Şimdi ne yapacağız? Yok artık haberin ama. Bak bak dibimizden geçiyor. Karakterimiz titriyor ya. Ya. Ulak ya sabır ya. Ya.
Hemen. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Vallahi ağır siker ha. Sikerse ağır siker. Buradan doğarsa belamızı siker vallahi. Ona göre dikkat edeceğiz. Neyse kaçacağız arkadaşlar. Zor mod, unutmayın. Oha, orada mı lan? Hemen geçtik. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bir dakika arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şimdi atladık buraya. Charlie nerede acaba? Allah, hızlı olmak lazım. Sıçmasın ağzımıza. Burada zaten ilk bir oda var sadece, oda burası. Gözü var, hemen aldık. Başka ne var? Devam edelim. Hemen aşağı, hemen hemen. Topluyoruz yavaş yavaş ama hepsini topladık. Charlie buraya gelmesin. Eskiden kaçabiliyordum lan ben. Tüm zorluk zorda. Ananı sikeyim avradını. Ben de diyorum nereden geliyor? Avradını sikeyim. Ağzına sokayım. Neyse, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Eski videolarda kaçabiliyorum nedense ya. Bunda neyse, devamı gelecektir.